Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Juantix ve bugün sizlerle adını unuttum, neydi? <laughs> The Last Survival'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Normal Survival, sadece adı değişik. Başlıyoruz. Oyun modunu hemen unutmadan kolaydan hard'a alayım. Hard Survival. Bu birinci bölüm ve kronometre tutmayı unuttum. Saatimi aldım yanıma. Hemen o saate bakıyorum. Saat 4.02. 20 dakika sonra 4.22'de videoyu bitireceğim. Bunu bir yere sabitlesem ya. Şöyle yazıcının buraya doğru koyayım. 4.22'de videomuz bitecek, evet. İlk önce odunumu bol kasayım. Şansa bak ki. Şansa bak. <laughs> Şansıma domuzların bol olduğu bir yere geldim. Yani yiyecek sıkıntımız olmayacak. Game Rule Keep Inventory yaptım bu arada. Şuradan görebilirsiniz. Game Rule kurallarını inceledim. Sonra oyun kurallarını güncelledim. Bu arada Türkçe oynuyorum. Yarısını dönüştürelim şunu da. İlk önce crafting table. Lagnas. Küfretmeyeceğim. Kendimi koruyacağım ve küfretmeyeceğim. Hemen balta yerine kılıç yapıyorum. Sonra da balta yapacağım. Seni alayım ben. Ağaçları kesmeden önce hemen. Aa, bunu sandık açmıştım ben. Ben seni alayım ya. Orada odun varmış. Apple da varmış yiyecek. Evet, domuzlara gidiyoruz. Hard oynuyoruz bu arada. Serinin adı The Last Survival. Yeah, çok havalı. Bir tane domuz var. Domuz sesi geliyor. Aha, ağacın üstünde. İn lan oradan aşağı. İn oğlum oradan. Senin orada işin ne? Senin yerde olman lazım. İnsanlara yiyecek vermen lazım. Susuyorum. Seni alıyorum. Psst, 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 psst. What the fuck? Fuck you, pig. Domuzun İngilizcesi pig değil mi? Doğrusunu söyleyin, yanlış söylemeyeyim. Lan. Bakayım. Ha, şey oluyor, öğlen oluyor ve benim koyun bulmam lazım bir an önce. Hemen makas yapacak halim yok. Biraz daha ağaç keseyim.
Tek Game Rule Keep Inventory True yaptım. Onun dışında başka bir şey kullanmıyorum. Zaten normal survival'da. Onun dışında başka bir şey kullanmıyorum. Gerçi Game Rule Keep Inventory de bir hile ama şimdi önemli bir item falan bulurum. Sonra bok ederim onu. Benim normalde yani abimle oynadığım bir seri var. Zor, hardcore. Fakat öyle Game Rule Keep Inventory yapmadım onda. Burada mağara var ama mağarayı hiç kurcalamayacağım ben. Ben biraz yiyecek yiyeceğim. Apple yiyeceğim ben. Diğerlerini pişireceğim çünkü. Şuraya bakalım. Aa, ben chest'in torçlarını almayı unuttum ya. Neyse onları sonra alırız. 3 dakika olmuş bile. Koyun mu o? O mu? Ne koyunu? Şeker kamışlarını alayım da vaktiyle. Pig var orada. Müzik and Sounds seni. Ya takıldı. Niye FPS düştü ESC'ye bastığım zaman? Senin etin niye gelmedi? 1.6'da oynamıyorum çünkü. 1.7.2. Optifine kullanmıyorum bu arada. Müzik and Sounds %72'ye çıkmış. 9 iyi. Videolarda ses çok geliyormuş. Onu fark ettim. Domuzcuk. Etin haram biliyorum ama oyun bu. Öldürmek zorundayım. Burada bol olan tek yiyecek sensin. Gel. Tamam, koyun arıyoruz. Hadi. Köpek buldum. <laughs> Şans. Koyun bulamadım, köpek buldum. Siz de görüyorsunuz. Acayip güneş vuruyor. This is bedroom. And her crazy. Fucked her with my... FPS 1'e düştü. Herhalde o da chunklarda bir sıkıntı çıktı. Bilgisayarım benim pek iyi değil de yani şu anda. Minecraft'ta oynadığım bilgisayarım. Ya yapma böyle. Böyle şeyler olmasın.
<laughs> Canım az gitti. Çok değil. Şimdi biraz benim için tehlikeli oldu. Survival'la alakalı birkaç şey biliyorum yani. Siz de yorumlarda yapmamı istediğiniz veya yanlış yaptığım şeyleri dile getirirseniz küfürsüz bir biçimde yaparım. Şimdi niye burada sen böyle oldun? Niye orada ağaçlar yanıyor? Orada lav mı var beyler? Evet, lav varmış. Kömür de var. İtin yandı. Üf be, ben mi gidiyorum buradan? Ben birazdan game mode alır başka bir yere giderim ha, bu kadar kasıyorsa burası. Siktir git amına kodum ya. Üf. Küfür edeceğim bak. Ettim zaten. Hı. Normal. Oldu şu anda. Niye FPS düştü anlamadım ya. Ya bunu <gasps> sana atlayabilirim. Çok dikkatsizim bu konuda. 9 tane domuz etim oldu. Güneş batacak. Benim hala yatak yapacak koyunum yok. Gerçi bu biyomda koyun olmuyor. Onun farkı var mı bilmiyorum ama. Söylersiniz yanlış biliyorsam. Böyle burada bu biyomda kar yağıyordu galiba. Toggle downfall yapar deneriz. Bu biyomda kar yağıyor diye hatırlıyorum ben çünkü. Koyun. Kuzu kuzu. Koyun. Koyun arayışları. Sonra yere ufak bir çukur kazacağım idarelik. Ya da bir oyuk falan yaparım. İçine böyle yatıp sığınmalık bir yer yapak. Yaparız. Hadi be, koyun yok mu? Koyun. This is koyun. Ah, la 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 ya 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 ya. Mikrofona bir şeyler oldu. Bam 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 bam. Bak açlığım çok gidiyor. Size kömürler yetecek mi bilmiyorum. İnşallah yeter. Yoksa sizi döverim ben. Ne dövmem? O sapling. Sapling topla. Bir tane şey yok. Neyse hemen şuraya bir shovel yapalım. İngilizcemi de konuşturayım. Bir dakika. Sen alayım ben. Sonra odunları... Aa, ocak yapacak şey yapmadım. Neyse dibe inince şey bulurum, biraz karanlık olacak. Ayarlar. Video ayarları. Brightness'larda. Nerede o şey? Yani. Grafikler gerçekçi de. Parlaklık neredeydi la? Ben niye görmüyorum onu?
Yok. Göremiyorum herhalde. Ha, parlaklık. Görmüyorum, gözümün önünde parlakmış. Tam sıkıntı yok o zaman. Burası biraz karanlık olacak sizin için. Bunun için üzgünüm. Düzeltirim ama. Düzelteceğim. Fırın yapacak kadar şey bulayım ben şimdi. Onları falan pişireyim. 8 tane gerekiyor. Kazmayla kırdım. Galiba iron buldum. Yok. Evet. Nerede crafting? Tam yapıyoruz. Koy bir yere işte. De hemen senle sen pişin. Hem aydınlatırsınız. Için özür dilerim. Zemini falan özleştirmiyor. Lan hemen bitti. Tamam, alalım hemen crafting'e meşalemizi yapalım. Uf. 4 tane olacak zaten torch. Seni hemen şuraya. Seni de buraya hadi. Geceden yatak yapamadık. O biz için kötü oldu. Şimdi biraz cobblestone kasayım da. Evet. Bombara bombara bom bom bom. Bu zaten tek gecelik söylemiştim. Pek fazla barınacağım bir yer olmayacak burası.
O hata nerede kaldı o? Seni alalım. Seni almayalım. Sen dur orada. Seni buraya koyalım. Burası şimdi 3 blok. Buraya 3 blok yapalım. Kaldığımız yer rahat olsun. Ben bunların hepsini niye şey yaptım ki? Bunun yerini alalım. Sonra da taş materyaller yapalım. Yok sen de pişirebildiğimiz kadar pişirelim. Senle de taş kazmamızı da yapalım. Şimdi torcum az. Şöyle bir şey yapacağım. FPS niye düştü şimdi? Ben buraya spawn point atacağım. Spawn point. Aslında burası tek gecelik bir yer olmayabilir. Yatak bulasıya kadar burada kalmak zorunda olacağız gibi. Yatak bulduğumuz zaman evimizde yaparız. Yaparız. Eğer şimdi yatak bulmuş olsaydık bu çukur sadece tek gecelik olmuş olacaktı. Ve biz ev yapacaktık. Yani pek sıkıntı olmayacaktı. Fazla karanlık yerler yapmayayım da ben bunları şöyle. Burası da böyle olsun, tamam. Şekil yaptım biraz. Pek olmadı ama. O zaman şöyle bir şey olması lazım. Senin de 4 olman lazım. Değil mi? Evet. Timer nereden bakıyoruz acaba? Neyse az kaldı videonun bitmesine. O zaman şöyle bir şey geldi aklıma benim. Galiba ben yapıları izin veri kapattım, yani village olmayacak. Lan.
Bu kadar kömürle pişersiniz. Buna da biraz torç yapalım. Evet. Güzel oldu. Şöyle bakınca ilk yerimiz. Bunlar işimize yarayacak. Tohumlamışız. Seeds. Güzel oldu şimdilik burası ya. İlk evim burası olmayacak. Fakat tercih ettiğim şeyler şunlar. Seni alayım ben. Şimdilik yeraltı base gibi bir yerde kalabiliriz. Mesela ikinci bölümde hemen taşınmayız büyük ihtimalle. Canı sıkıldı şu anda biliyorum. Ben şuradan bir tane çiğ et alsam. Bu iyi. <laughs> Spawn point attım nasıl olsa. Hemen bir tane taş materyal, yani kılıç yapacağım. Armor'ım yok. Evet. Trololololololololo. Game Keep Inventory var zaten. Seni avlamaya gerek yok. Ananı baktım baktım. Git buradan. Ben seni taş kılıçla Skyblock'ta öldürmüştüm ama. Skyblock'ta öldürmüştüm. Kendime güveniyorum. Burada bir yerim açsın. Buraya yakın bir yer mi? Biraz. Ben ne yaptım? Macera. Macera benim göbek adım. Neyse şurayı da eleyelim mi? Evet seni bir alalım. Gece ava çıkarım diye düşündüm ama. Ölmemiş. En azından ayın yerini gördüm. Bu da benim için iyi. Ya da yıldızı da o, bilmiyorum. Işık yayan bir şey gördüm. Şimdi şuradan açsam. Buradan bir yerden bir maden yapmak istiyorum. Şuraya waypoint atayım. Buradan kat madenciliği yapsam. Evet oluyor. Buradan aşağı doğru şekil bir şekilde ineceğim. Şekil bir şekilde nasıl bir cümle kuruyorsam artık. Neyse iyi olacak.
Bir dakika, sapling'de de oldu. Şey, kömür yapılıyor. Aa, çok iyi. Ben niye bunu düşünmedim? Neyse ya, et açısından bir sıkıntımız olmayacak en azından bir süreliğine. Zaten bundan sonra sprint atmayacağım. Böyle gezineceğim. Büyük ihtimalle. Ya da atarım ya. Değil mi? Değil mi? Kanka bunka. Bu arada önceki minigame serisinde yine başını çekmiştim, merhaba arkadaşlar ben Juantix falan diye. Onu yanlışlıkla yok mu etmişim yoksa kesmişim herhalde. Şey yaparken, renderlarken mi ne? O gitmiş oradan. Herhalde ayrı videolara bölündü. O yüzden videonun birkaç dakikasını çekmek, yani birkaç dakika değil aslında. Bayağı iyi uzun olmuş. O kadarını çektim. Yani sıkıntı oldu mu bilmiyorum. Ya sıkıntı olduysa <laughs> başka bir tane çekerim yani. Zaten o devam edecek o seri. Gift code çekilişi olacağını söylemiştim. Olacak o. Neyse, çok fazla mı konuşuyorum? Evet, çok fazla konuşuyorum. O yüzden susayım biraz. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Hadi, hadi. <laughs> Neyse. Dakikası geldi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle The Last Survival'ın ilk bölümünü oynadık. İlk gece hayatta kalmayı başardık. Kendimize ufacık bir sığınak yaptık. Yatak bulamadık. Fazla konuşmayayım neyse. Bir sonraki videomuzdan görüşmek üzere. Hoşça kalın.